Karadeniz'in bağrında bekliyorum da seni, hadi. Merhabalar herkese. <laughs> Merhabalar herkese. Bugün Giresun'dayız. Giresun Görele'deyiz daha doğrusu. Hem Giresun'u gezeceğiz hem de özel yetenek sınavına gireceğiz. Özel yetenek sınavı nasıl olur? Hani neler yapmanız gerekiyor? Güzel Sanatlar Fakültesini göstereceğiz. Öyle işte. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biz öğretmen evine yer ayarlayana kadar, arkadaşlar duş alana kadar, kendine gelene kadar, çünkü 10 saat yol geldik falan pişman, sınav yerine önceden gelemedik. Son anda sınava yetiştik. Ondan ötürü direkt girdik. Şu an çıktık sınavdan. Burası Görele Güzel Sanatlar Fakültesi. Sınavda bir adet desen sorulmuştu her zamanki gibi. İmgesel konumuz 3 tane figür ve bir kuaför salonuydu. Karışık, herkesinki orta şekerli geçmiş gibi. Sınava girerken yanımızda bir sınav <laughs> giriş belgesi, bir tane kimlik ve kalemleri götürmüştük. Yani başka özel yetenek sınavına ne götürülür, ne sorulur, sorun cevap vereyim. Şu an aklıma gelmedi. Sınavdan çıktık işte, görüyorsunuz hani yarın açıklanacak sonuçlar. İnsanlar tartışıyorlar ne çizdin, ne yaptın falan filan diye. Öyle biz de şu an <laughs> Efendim?
Yazın. Yazsınlar, sen de cevap ver onlara.
Ha aynen, yazın, soruları yazın, ben de cevap vereyim. İnsanlar şu an neler yaptığını konuşuyorlar. Biz de şu an bitirdik. Çıkacağız. Öğretmen evinde kalıyoruz Tirebolu'da. Oraya geçeceğiz. Daha sonra yarın sonuçlar açıklanacak. Eğer ki kursumuzun çoğunluğu kazanmış olursa buradan Iğdır'a gidiyoruz. Ama kazanmamış olurlarsa yarın Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nin sınavı var. Oraya gidecekler. Böyle o zaman Giresun'a devam etmek üzere. Hoşçakalın. Birazcık dinlendik. Şimdi Tirebolu'ndayız. Tirebolu sahiline doğru gidiyoruz. Canım arkadaşlarım gösteriyor. Nazlıcığım Burçin. El sallayın kameraya.
Merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.
Teşekkür ederim. Kaldığımız yerlere güzelce bir dinlendik. Şimdi gezmeye çıktık. Şu an sınav Görele'de oldu. Görele'den Tirebolu'na geldik. Tirebolu'nda kalıyoruz. Şu an Tirebolu sahilini göster size Aydın arkadaşım. Böyle Tirebolu kızçeler.
He, Nesrin abla senin hayranın.
Ay teşekkür ederim. Gel fotoğraf çekebiliriz.
Aslında öyle yapacağız bak.
Hemen size bir kısaca bir konuşma alalım.
Bugün sınava girdik. Giresun çok güzel bir yer. İlk defa geliyorum ben. İlçesi olduğu halde gayet güzel. Karadeniz'e gitmiştim daha önce ama buralara gelmemiştim. Giresun, Ordu, Samsun olsun. Gayet güzel. Kendi halinde sakin. Her taraftan denizi olan bir şehir. İlçe olduğu halde böyle. Gayet güzel. Evet, Tirebolu'ndan devam ediyoruz. Şu an Tirebolu Kalesi'ne doğru gidiyoruz. Aydın'ım size sokakları göstersin.
Aynen.
Nasıl bir yer olduğuna dair gidiyorum önde de.
Başka anlatacağınız var mı Nesibe Hanım?
İleride var, kaleye doğru gidince anlatacağım. Fiyatlı.
Gerçekten tarihi eser şeyler arkadaşlar. Ve şu an işte böyle güzel bir manzara.
Şöyle Tirebolu Kalesi'ne doğru çıkıyoruz. Aa, öldüm. Kaleye doğru çıktık. Bayağı fazla basamak olan merdivenlerden çıkıyorsun. <laughs> Gayet güzel. Orman. Altımız full deniz. Yukarısı full orman. Aydın. Buyurun arkadaşım, gösterir misiniz?
Bu ne?
Bayağı zorlu bir merdivenleri var. Size mi bakıyor <laughs> düşeceğim diye korkuyorum.
Sizin çok büyük hayranınızız.
Son bir konuşma.
Kaleyi böyle gösterir misin? Tepeden tepeden. Günaydın herkese. Unuttum dün odayı çekmeyi. <laughs> Şimdi odayı çekeceğim sizlere. Burası Tirebolu Öğretmen Evi. Beni eski mapushane gibi gidip ranzanın üstüne koydular. Şimdi iniyoruz ve size odayı gezdireceğim. Burçin'i de çek, ne olur şu tipiyle görsün herkes. <laughs> Deli ediyor insanı. İşte sınava geldiğimiz için sadece günlük kıyafet getirmişim ve eşofman getirmediğim için bunlarla uyudum. Burası böyle 4 kişilik bir oda, böyle <laughs> kahve falan hazırlamış bize. <laughs> Bir sürü şey. Neydi buranın adı? Tirebolu eşliğinde Burçin'e baka baka. Buz gibi oldu da. Olsun. Burçin'i dinliyorum, gözlerim kapalı diyeceğim. Şöyle bir. Ay bacım. Bakın sizler için uyanır uyanmaz video çektim. Vallahi amca bakıyor aşağıda. Giresun'da ikinci günümüz. Şimdi nerede? Görele'ye geri gideceğiz. Hala öğretmen evindeyiz. Arkadaşım duşunu aldı ve hala hazırlanıyor. Ben hazırlandım. Giresun'da Trabzon renkleri değil mi? Trabzon renkleriyle umarım taşlanmam <laughs> ya da ters bir tepki almamayı diliyorum. Çünkü koyu taraftar olanlar da vardır. Ondan ötürü umarım ters düşmem kimseyle.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanal dediğim gibi benim kanalım değil. Kanalımızın sahibi şurada sizin için vlog çekiyor. Evet, yakınlaştıramıyoruz. 3. katta Nefnef ablamız.
Kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Bildirimlerinizi açınız.
Evet. Öğretmen evinden çıktık. Görele'de yine dünkü geldiğimiz sahil yerine geldik. Orada bizi bir yağmur bastırdı. İçeri geldik. Böyle oturuyoruz. Sınavın tartışması yapılıyor. Bugün gidecek miyiz, gidilmeyecek miyiz o konuşuluyor. Karadeniz bir hırçın bir yağmurla, bir durmadı, durmadı, durmadı. <laughs> Durmayan bir yağmurla. Öyle geçti. Gezecektik ama bu yağmurda malum gezemiyoruz. İşte şimdi sahile doğru gideceğiz ama hava yağmurlu ve soğuk bu havada. Gerçi burası Karadeniz. Başka ne söylenebilir? Yetenek sınavına girdik işte. Onu da bahsettiğim gibi Görele'de. Şimdi Tirebolu'ndayız. Yarın buradan çıkacağız. Kazanmayanlar olursa Nevşehir'e gidecek. Kazananlar geri Iğdır'a dönecek. Böyle işte. Eğer gelirseniz kesinlikle Giresun'a Görele'yi ve Tirebolu'nu gezmeden gitmeyin. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda.